Acele.
Supporttasın.
Poyraz abi.
Üstte adam var.
Support atalım.
Watch out! Watch out!
Sakin ol.
Abi gel ya, köşede dur.
Canı yok, oynasana ona.
Dur. Kaldırıyorum bir saniye.
Ben oynayacağım.
Oynayacağım oynayacağım. Tut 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 tut. Lan adamı tut lan. La oğlum tutsana geri
Tut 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 tut.
Tamam,
Bende bende bende.
zekalı.
ben tutuyorum. Tutuyorum.
Adam abi adam adam vuracağım diye var ya bak. Nerede?
Çok iyisin.
Poyraz.
Help!
Neresi vuruyor lan bizi?
Neresi vuruyor lan?
Abi hiç sesi de yok.
Watch out!
Burada burada. Onun altında.